Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ege'den bir köy adlı masalla devam etmek isterdim. Lakin şöyle söyleyeyim, masal gibi bir köydeyiz sevgili izleyenlerim. Bugün Muğla Milas Kızılağaç'tan sizlere sesleniyoruz. 1780 metrekarelik dev alana oturmuş. Dilerseniz çiftlik evi yapabileceğiniz, hayvanlarınızla ya da besi çiftliği oluşturarak muhteşem bir yaşam süreceğiniz bir alandayız. Dediğim gibi 1780 metrekare sayın izleyicilerim. 7 milyon 500 bin liradan pazarlığı bulunan bu güzel çiftlik evimizi dilerseniz şimdi hep birlikte gezelim. Köy evi turu başlasın diyorum. Buyurun sizleri içeriye alayım. Sevgili izleyenlerim, kapıdan içeriye giriş yaptık. Görmüş olduğunuz artık avlu alanındayız. Avlu alanımız gerçekten geniş, kocaman, ferah bir alana sahip. Sevgili izleyenlerim, Kızılağaç Köyü'nden sesleniyoruz. Kızılağaç Köyü Milas'a bağlı. Dört tarafının çam ormanlarıyla ve zeytin ağaçlarıyla çevrili olduğu keyifli bir köy. Konum olarak çok iyi bir konumdayız. Havalimanına yaklaşık 30 kilometre mesafemiz var Milas Havalimanı'na. Onun haricinde Didim'e 45 kilometre uzaklıktayız. Yakında da Kıyıkışlacık köyümüz var. Bu bilgiyi vermiş olalım. Plajı soracak olursanız da plajda 7 kilometrelik mesafede Taşlı plajı 7 kilometre uzaklığında sevgili izleyenlerim. Dilerseniz hemen şöyle dönmek istiyorum. Burada bir odunluk alanı yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi kışlık odunlarınızı saklayabileceğiniz, istifleyebileceğiniz burada güzel bir alanınız var. Hemen böyle dönmek istiyorum. Eskiden biz ekmek evi olarak adlandırırdık. Eskiden insanlar tabii yufka ekmek falan yaparlardı. Görmüş olduğunuz gibi burada da çok güzel kapalı bir ekmek evimiz var sevgili izleyenlerim. Bu arada zeytinleri de görüyorsunuz. Bu alanda istemediğiniz kadar organik tarım yapabilirsiniz. İçerisinde zeytin ağaçları, bin bir çeşit meyve ağaçları da dahil sevgili izleyenlerim. Sadece bakıma ihtiyacımız var. Sistemi kuracaksınız, düzenleyeceksiniz. Tapu tek müstakil bir tapuya sahip. Hiçbir problem yaşamayacaksınız. Elektrik, su, her şey bu köyde mevcut sevgili izleyenler. Dilerseniz öncelikle ekmek evimizi görelim hep birlikte. Buyurun sizleri böyle alayım. Görmüş olduğunuz gibi kapalı bir ekmek evi alanımız var. Sevgili izleyenlerim, ekmek evi alanımızı görüyorsunuz. Gerçekten çok keyifli. Bakın burada eski bir ocağımız var. Ocağı yakar, güpür güpür ateşin sesiyle güzel ekmekler pişirebilirsiniz. Yani özellikle yufka ekmek. Oklava kullanabiliyorsunuz. Bir probleminiz olmayacak. Yufkalar açabilirsiniz. Gözleme de yapabilirsiniz. Bu arada ben severim. Çok da iyi yaparım. Ne de olsa Egeliyiz. Bu topraklarda yaşamış, çekirdekten yetişmiş biri olarak keyiflidir efendim topraklarımız ve güneşimiz de boldur dediğim gibi.
Bu ev aslında anlat anlat bitmeyecek ama ben yine de en kısa haliyle sizlere iletmeye çalışıyorum. Buyurun öncelikle sizlere böyle alayım. Daha önce ev sahibimiz bu alanları ahır olarak bölmüş. Küçük başlar için, büyük başlar için, tavuklar için ama şu anda sadece tavuklarımız var ve sanırım küçük baş koyunlarımız falan mevcut. Burada bir tane minnoş köpeğimiz var. Bizim bahçemizin koruyucu alanı. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çeşmemiz var. Çok keyifli, çok güzel, güzel bir köy evi çeşmesi efendim. Genelde hep meydanlarda olur ya, burada da birebir aynı. Görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız hepsi birbirinden <laughs> güzel. Horozumuz da var. Keyifli, güzel bir manzarası var sevgili izleyenlerim. Tabi alan geniş olunca ister istemez şöyle bir her yere bakarak oluyorsunuz. Dediğim gibi düzenlenmeye, tamirata ve tadilata ihtiyacımız var. Lakin yapıldığında 1780 metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir yaşam alanına dönüştürebileceksiniz. Güzel bir çiftlik kurabileceksiniz ve organik yaşamın tadını burada çıkartacaksınız sevgili izleyenlerim. Şimdi dilerseniz hep birlikte ev içerisine girelim. Evi size bir göstereceğiz. Evin ardından en üst kata çıkacağız. Üst kattan da arsamızın sınırının bittiği yeri göstermek istiyorum sizlere. Ardından da veda edeceğiz. Hadi buyurun böyle alayım içeriye. Sevgili izleyenlerim, 120 metrekarelik net kullanım alanına sahip şimdi köy evini gezeceğiz. Ev alanımız haliyle bakıma muhtaç, lakin tamiratını yaptırır. Üst kata bir kat daha çıkabilir. Kocaman 280 metrekarelik geniş kullanım alanına sahip olabilirsiniz. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Bu manzarayı nerede bulacaksınız efendim? Doğa ile iç içesiniz. Kedilerin, köpeklerin, efendime söyleyeyim tavukların, koyunların, belki büyükbaş işte ineklerin ve danaların olduğu güzel, keyifli bir yaşam alanı. Kapıdan içeriye giriş yaptık. Her köy evinin olmazsa olmazıdır. Görmüş olduğunuz gibi burada bir hol alanımız, yine oturma alanımız mevcut sevgili izleyenlerim. Öncelikle mutfak alanını size göstermek istiyorum. Dokusu hiç bozulmamış. Bütün güzelliğiyle, bütün orijinalliğiyle duruyor. Buyurun sizleri böyle alalım. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi mutfak alanındayız. Mutfak alanı gerçekten keyifli ve geniş. Alışık olduğumuzun dışında güzel, keyifli bir genişlik var. Tezgahlarımız, dolaplarımız görmüş olduğunuz gibi yeni bir şey beklemeyeceksiniz. Lütfen oradan da yorumlardan da saldırmazsanız çok sevinirim. Çünkü başında söyledim, tadilata ihtiyacımız var. Doğal yaşamın içerisinde görmüş olduğunuz bu güzel manzara Sizin keyif almanıza sebep olacak. Yerde bidik bidik küçücük küçücük civcivleri görüyoruz. Onların sesleri var. Görmüş olduğunuz gibi buzağlar, küçük başlar da burada yerini almış. Sevgili izleyenlerim, bakın en çok dikkatimi çeken alan bu oldu. Eskiden her köy evinin içinde bir ocak olurdu. Tabii ocak tahminimce şu an kullanılmıyor. Lakin böyle bir görüntüsü var. Geçmiş güzeldir, eskiler güzeldir. Her durumda nice insanlar geldiler, geçtiler. Çok keyifli görmüş olduğunuz gibi bir yaşam alanı. Hadi dilerseniz şimdi diğer odalarımızı görelim. Ardından devam edeceğiz. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, mutfak alanından çıktık. Hemen sizi direkt böyle almak istiyorum. Salon alanımızı göstereyim. Salon alanımızda alışık olduğunuz gibi böyle bir manzaraya sahip. Köy evi sevgili izleyenler, nihayetinde triplex bir villadan bahsetmiyoruz sizlere. Toprakla iç içe, doğa ile iç içe, dediğim gibi organik tarım yapabileceğiniz keyifli bir Ege köyü. Lokasyon olarak da gerçekten iyi bir lokasyondayız sevgili izleyenlerim. Salon alanı bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi geniş ve büyük bir alana sahip. Şimdi bir diğer odamız var. Dilerseniz hep birlikte böyle alayım. Diğer odamızı da hep birlikte görelim. Sevgili izleyenlerim, ahşap görmüş olduğunuz gibi kapının dokusunu görüyorsunuz. Biraz da gıcırdıyor ama tam eskiye layık. Kapıdan içeriye girdik, alanımızı görüyorsunuz. Görünen her şey nasılsa size olduğu gibi yansıtmaya çalışıyoruz. Yaşam alanımız bundan ibaret. Zemini de ahşap bir zemin sevgili izleyenlerim. Hemen buradan gösterebilirim. Görmüş olduğunuz gibi zeminle ilgili bir problemimiz yok ama dediğim gibi sıva ve bakımla alakalı detaylı güzel bir bakımdan bu evi geçirmek gerekecek. Bu detayı vermiş olayım. Şimdi bir odamız daha var. O odamızı da görelim hep birlikte. Devam edeceğiz. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi burası da bizim köy evimizin banyo alanı. Eskiden tuvalet ve banyo bir arada olmazdı. Tek bir banyo ayrı, ya bahçede ya da ayrı bir bölümde tuvalet olurdu. Görmüş olduğunuz gibi tuvalet alanımız da burada mevcut ve yerini almış sevgili izleyenlerim. Artık tabii sonbaharda gelince Ayşe teyzemiz sobasını yakmış. Keyifli bir böyle bahçeye, yeşile yüzü dönük bir şekilde keyif yaparak bu alanda yaşamını sürdürüyor.
Sedire benzeyen koltuklarımız var ama tabii sedir değil, eski çekyatlardan görmüş olduğunuz gibi. Hemen bu tarafa dönüyoruz. Isınmak için kullanabileceğiniz en keyifli şeylerden bir tanesi soba, biliyorsunuz. Ben de çok severim ve hep dilime de dolarım. Beni izleyenler bilir. Kuzinesi de kocamanmış. Vakit olaydı iki patates ataydık, hep birlikte üzerindeki çayla keyif yapaydık. Şimdi dilerseniz hep birlikte evden çıkalım. Üst kata çıkacağız. Üst kattan size arazinin büyüklüğünü göstermek istiyorum. Ve ara ara da drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakacağız. Daha detaylı bilgi sahibi olmanızı elimizden geldiği kadar sağlayacağız sevgili izleyenlerim. Hadi buyurun çıkalım. Sevgili izleyenlerim, üst kata geldik. Üst kat alanındayız. Şimdi üst kattan 1780 metrekarelik imarlı arsa alanımızı, toprak alanımızı sizlere göstereceğim. Biz şu an o evin üst katındayız. Dilerseniz tadilatınızı yaptırıp buraya ikinci bir kat daha tabii ki çıkabilirsiniz. Bununla ilgili hiçbir problem bulunmamakta. Buyurun sizleri böyle alayım. Görmüş olduğunuz gibi organik sebzeler yetiştirebilmek için ev sahibimiz burada etrafını tel örgülerle çevreleyip bir alan oluşturmuş. Bu alan ev sahibimizin alanı. Görmüş olduğunuz gibi içinde marulları, fasulyeleri, soğanları, tereleri ve rokaları görebildiğim kadarıyla mevcut sevgili izleyenlerim. Onun haricinde bakın ileride üstü kırmızı şekilde kapatılmış ahır alanını görüyorsunuz. Orası da ahır alanı. Sınırımız toprak bitimi 1780 metrekare alanın tamamı görmüş olduğunuz gibi orası. Oradan kapının giriş alanına kadar gördüğünüz her yer buraya ait sevgili izleyenlerim. Şöyle etrafı da göstermek istiyorum. Çam ormanlarının içerisindeyiz sevgili izleyenler. Oksijenin bol olduğu, yaşamın keyifli bir hale geldiği bir ortamdayız. Velhasıl demem o ki elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştım sevgili izleyenlerim. Şimdi özet geçmek istiyorum sizlere ve ardından da kapanış yapacağız. Sizlere veda edeceğiz. Sevgili izleyenlerim, biz şu anda Kızılağaç'tayız. Çok iyi bir konumdayız. Çiftlik evi yapmaya uygun, çiftlik evi yapabileceğiniz 1780 metrekare imarlı arazi içerisindeyiz. İçerisinde 4+1 ev ve elektriği, suyu, yasal olan her bir durumu mevcut. Hiçbir problemimiz yok. Organik tarımla yaşayacağınız bir Ege köyü istiyorsanız ve besicilik de yapabileceğiniz keyifli bir köy. Bu köyün çünkü neredeyse tamamı besicilik yapmakta. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi muhteşem manzaralarımız var. Çam ormanları içerisinde bol oksijen eşliğinde keyifli bir yaşam alanı gezdik. Sizler dilerseniz bu koca alanı çiftliğe dönüştürebilirsiniz. Bu köy hayvancılıkla meşhur, yani hayvancılık yapıyorlar. O yüzden kimse kurmuş olduğunuz çiftlikle alakalı size problem yaşatmayacaktır. Ekstra görmüş olduğunuz gibi içerisinde bin bir çeşit meyve ağaçlarımız var. Zeytin ağaçlarımız da tabii ki dahil. Kendi organik sebzelerinizi yetiştirerek Ege köyünde organik yaşama merhaba demek istiyorsanız lütfen aşağıya bırakacak olduğum numaralardan bana ulaşınız. Evimizin fiyatı 7 milyon 500 bin liradan pazarlıklı olarak satışa sunuldu. Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen emeklerimiz boşa çıkmasın sevgili izleyenlerim. Herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere diyorum.